Anneciğim, popitlerle mi oynuyorsun yine?
Evet. Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
Ne hadi? Rüya, arkadaşların geldi. Onlarla çıkmayacak mısın?
Aa arkadaş. Hayır, popit oynayacağım.
Ne anlamadım, bir daha söyle.
Popit oynayacağım.
Peki bir şey soracağım. Popitinle bahçede oynamak ister misin? Arkadaşlarınla beraber popitlerini de al, bahçeye çıkabilirsin. Bahçede arkadaşlarına popit oyna ister misin?
İyi de iki popitim var benim.
Tamam, ikisini de al götür o zaman.
İyi de öbür arkadaşlarıma ne vereceğim?
Onların da vardır popitleri. Çıkalım mı peki?
Çıkalım.
Hadi bakalım gel. Hadi bakalım. Çağırdın mı Rüya'yı? Rüzgar. Rüzgar. Ne? Karga mı?
Arkadaşlar da gelmiş.
Kuş mu var?
Popitleri alayım anne.
Tamam anneciğim, bir dakika popitleri vereyim. Şuraya koyayım çantaya. Koyduk popit. Al bakalım popitleri. Rüya, ikisiyle de mi oynayacaksın? Birini Rüzgar'a versene.
Anne arkadaşlarımla oynayacağım.
Ya tamam, onlar da kendi popitlerini getirmişler zaten. Birini de bana ver, ben de oynayacağım. Ya ne olacak, popitlerden birini bana ver. Hep de renkli kendine alıyor. Bunu bana veriyor. Rüzgar, sen de oynamak istiyor musun anneciğim popitlerle?
İyi al istiyorum.
Rüya arkadaşlarıyla popit oynayacak. Tamam tamam, hadi sen git kızlarla oyna. Ben de bununla oynayayım, tamam mı? Sonra ben kızlarla oynayayım.
Geliyorum.
Sonra ben kızlarla oynayayım, sen bununla oyna. Ne var, olamaz ama. Ben de oynayayım onlarla.
E sen de bizimle oyna.
Tamam anneciğim oyna. Hadi git bakalım. Bana da bu popit kaldı. Aa, gittiler. Rüya, duygulandın mı? Arkadaşlar biz şu an apartmanın bahçesindeyiz. Rüya eskiden burada böyle buradan böyle scooter ile oynayarak geçiyordu. Scooter'a biniyordu burada. Ne oldu scooter'ına peki?
Babam scooter'ımı kırdı.
Arkadaşlar <laughs> Rüya'nın babası. Rüzgar, Rüzgar, hayır hayır hayır, yapma öyle. <gasps> Bu çok tehlikeli.
Güzel olmuş ya. Ben buradan çok güzel inerim aşağı.
Hayır hayır, buradan inmek yok. <gasps> Bir şey söyleyeceğim. Çanta öbür tarafta kaldı. Ya birisi çalarsa çantayı? Koşun çantayı almaya.
Tamam.
Koşun. Rüya koş koş koş. Rüya hayır anneciğim, buradan. Yürü. Yürü oğlum yürü, koş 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 çantaya bakalım.
Hadi koşun siz koşun.
Koşun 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 bakalım. Baba mı gelmiş? Rüya artık eve gidelim mi? Arkadaşların oynaman da bittiyse yavaş yavaş çıkalım mı?
Ya arkadaşlara haber vereyim ben.
Tamam sen söyle.
Arkadaşlar geliyorum.
Hadi yürü yürü yürü. Rüzgar. Çantayı gördün mü? Ya Rüya'nın çantası kaybolsaydı burada. Rüya, senin popit oynaman bitti mi?
Anne.
Alayım popitleri. Efendim, getir çantayı. Çantayı aç, popitleri çantaya koyalım. Hadi koy anneciğim popitleri. Koy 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 koy. Tamam, ben de alayım çantayı.
Haydi o zaman eve. Yürüyün bakalım. Tamam, son bir defa daha kaydıraktan kay. Rüya sen de istiyorsan son bir defa kaydıraktan kayabilirsin. Hadi bakalım, sonra gidiyoruz eve, bay bay. Hadi bir kere de mama desene.
De mama.
Hadi gidelim. <laughs>